Beyim bunlar kimdir, nedir? Daha evvel hiç görmemiştim. Bunlar Selçuklu artıklar. Hainler. Kuşlarda kervan çapıllar. Altın çalarlarmış. Alplar, davranın.
Baskın yedik.
Kim bu gelenler?
Gidince göreceğiz.
Haydi Cerkutay. Bana o Konur'u bulacaksınız. Anlaşıldı mı?
Buyurun Bey.
Konur. Konur. Öyle senin de hesap vaktin gelir.
Kaç kurtar canını Konur. Osman Bey ele geçirirse seni sağ koymaz.
Konur'u almanız için önce beni geçmeniz gerek.
Sen de kimsin ha?
Haydi saldırın!
Konur! Nereye kaçarsın ha? Nereye kaçarsın?
Nice cenk, nice düşman gördüm. Osman Bey'i böyle sinirli görmedim. Haydi kardeşler. Bu işin sonu da çok kan akacak. Konur Bey'e yazık olacak. Haydi. Haydi.
Konur! Nereye kaçarsın ha? Nereye kaçarsın? Nereye kaçarsın ha? Nereye kaçarsın? Konur. Cerkutay.
Beyim.
Bizler buradan gider. Sizler bu tarafa çıkacaksınız. Bana bakın. Bana Konur'u bulacaksınız. Eğer ki cenkten geri duran olursa bunun bedelini çok ağır öder bilersiniz. Bana o Konur'u bulacaksınız. Haydi!
Eğer Konur'u bulamazsak beyim bu öfkeyle bizi buraya gömer kardeşler.
Konur! Bir adım daha atarsan konuşmadan öldürürüm. Ya! Konur! Bana bunu nasıl yaparsın ha? Kalk ayağa! Kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk! Kalk bari. Ölürken dik dur. Ha? Bak bana! Bana bak! Kalk ayağa. Bak! Bana bak. Bana bak. Sizin cezanız ölümken ben sizleri sürdüm. Obadan dışarı sürdüm. Size gazayı yasak ettim. Ha? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın?
Bana bak. Sen beni sırtımdan vurdun. Sen beni sırtımdan vurdun. Hiç mi? Hiç mi? Ekmeğimi suyumu içmediniz ha? Hiç mi? Cevap ver. Bana cevap ver!
Ben yalnızca bildiğim işi yaparım beyim.
Gel buraya. Gel buraya. Ben sana bunu mu öğrettim ha? Ben sana rezilliği mi öğrettim? Bunu mu dersin? O yüzden mi bunu bilirim dersin? Ha? Senin yaran, işte yara hala sinemde. Ben, ben senin her şeyini affettim. Seni ailemin içine soktum. Seni ordumun başına koydum. Sen ne ettin ha? Sen ne ettin bana? Şimdi bana neden ihanet ettin diyeceksin.
Ben her şeyi gaza için yaparım. Ben yolumdan şaşmadım.
Devletin altınlarını çalarak mı?
Ben yalnızca gaza için yola çıktım. Benim yolum budur.
Hala gazadır. Kalk ayağa! Hala gazadır. Devletin altınıyla yetimin hakkı aynı şey. Kim verdi? Sana bu yetkiyi kim verdi? Kim? Ha? Kim verdi?
O altınları bana verdiğin mülklere sayasın beyim. O mülklerde benim de kılıç hakkım vardır. O altınları da canımı da hak yoluna harcamazsam namerdim.
Bana şöyle. Sana o mülkleri ben verdiydim. O mülkleri de senden ben alacağım. Senin canın da benim elimde. Onu da gayrı bedeninde komayacağım. Bunca yıl koynumda yılan beslemişim ha. Sana aileme emanet ettim. Sana her şeyi emanet ettim. Ordumu emanet ettim. Ama sen beni sırtımdan vurdun. Şimdi bana o altınların yerini diyeceksin.
Ben sana hainlik etmedim. Ya bırakırsın o altınlarla gaza yolunda şehit olurum ya da şimdi senin elinde can veririm. İkisi de benim için şereftir. Son sözüm de budur.
Yanlış hamle doğru yolun celladıdır. Ettiğinin cezasını çekeceksin.
Bey koru!
Bu adamlar kimdir?
Osman.
Kan içmeye, kan akıtmaya geldim.
Konur! Ya benimle gel ya da burada Osman'ın elinde öl.
Beyim, Konur kaçmış. Atları da salmışlar.
Konur! Nereye kaçacaksın ha? Nereye kaçacaksın?
Beyim, bunlar da kim? Konur'la ne işi ola bunların?
Çakalın teki. Belli ki Konur'la iş tutar. Hepsinin kellesini alacağız. Hepsini. Haydi.
Yok. Hiçbir yerde yok. Ben şimdi beyime ne diyeceğim ha? Ha gelir. Baykurt.
Baysungur, altınları buldunuz mu?
Beyim, altınlar.
Nerede altınlar?
Altınlar yoktur beyim.
Nasıl yok? Konur kervanı çapullar. Elini kolunu sallayarak dolanır. Benim atlarım ne yapar? Deyin hele! Ne yaparsınız deyin hele? Bana bak. Baysungur. Aykurt! O altınları da Konur'u da bulacaksınız. Anladın mı? Ha? Onu kendi elinizle nasıl teslim ettiyseniz öyle bulacaksınız.
Buyurun Nur Bey.
Herkes vazifesinin başına.
Beyim.
Hiç kimse benim ardımdan gelmez.
Beyim müsaade.
Cerkutay. Sen de.
Atlar. Kendinize mukayyet olun. Bu ateş değil bizi. Çelikten pusatı yakar.
Ben demirin de kanın da tadını çok iyi bilirim. Ne yapacaksın? Beni mi öldüreceksin?
Diyeceksin hele beni nereden buldun? Sen kimsin?
Seni ben kurtardım Konur.
İbrahim Bey. Nasıl buldun beni?
Osman Bey'in seni sürdüğünü işitmiştim. Hüsrev de bana hizmet eder. Senin de yaşayacak ömrün varmış ha? De bana, Osman Bey'in altınlarını ne deyip çaldın? Garp illerinde işitmeyen kalmadı. Hele şu işin aslını diyesin bana.
Kaza ilkin yürek gerekse ikincisi akçadır. Yoksa kimse ardında durmaz.
Gaza dersin. Eğer gaza dersen ardımda durasın. Yakışık kalmaz diye düşünmeyesin. Hem Osman Bey'le de aranı bulur, meseleyi kapatırım.
Gaza dersin. Hedefin neresidir İbrahim Bey?
Konur, işitesen hele şu sözlerimi. Hem senin hayatını kurtaracağız, hem de sana hesap mı vereceğiz?
Konur'un yaşam gailesi gazadır. Tabii soracak. Emelim Bizans'ın tüm şimali. Sonra İznik, Bursa.
Orası Osman Bey'in hedefidir. Aynı sürüden değilseniz bir dağda iki kurt avlanmaz.
Sancağı kimin taşıdığının önemi yoktur. Sen iyice düşün taşın. Kararını ver. Orhan Bey'in toyunu yapıp, Gonca gelinimizi alıp Sinop'a döneceğiz. Senin de vaktin o kadardır.
Eyvallah İbrahim Bey.
Allah'a emanet. Ah.
Kursağımdaki lokmayı kardeşlerime dağıt. Sana gelince Türk, ısıracaksan ısır. Diş gösterme. Yoksa o dişlerini sökerim.
Eğer canını alacak olsaydım çoktan dişlerimle boynunu koparırdım.